Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lin'i açmayı, yani daha doğrusu açmayı değil de çıkarmaya çalışacağız. 11.835 Dark Kristalim var ve 35'te Red Nucleus'um var. Yani şansımı deneyeceğim. Lin'i garanti elde edeceğiz ama bakalım kaç yıldız yapabileceğiz. En azından bir C1 C2 olsa benim için kafi. Zaten şanssızım, beni bilen biliyor. <laughs> Anlatmama gerek yok. Tower of Fantasy oynamıyorum. Bıraktım ama Lin'i görünce açacağım. Elektrik takımı yapmak için. Her neyse. Açıyorum. İyi seyirler. Başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı arkadaşlar. Geçtim bunu. Bir anda daha. Arkadaşlar ben böyle şu şekilde bir şans geçişimi bir yapayım. Evet arkadaşlar, iki tane mor çıkarttım. İşte benim şansım bu. Her neyse, devam ediyorum. Evet, gene çıkmadı. Bu son olmalı. Bundan sonra %50'ye bırakıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam abi. Büyüksün, sen büyüksün. Tamam. Okey. Ve evet arkadaşlar. Çıkarttık.
Ah be abi. Bir an ümitlendim be abi. Bir daha atar diye. Yani böyle bir şans var biliyorsunuz arkadaşlar. Neyse %50 ile Lin'imi çıkarttım. Ama ben gene de devam etme taraftarıyım. Bir C1 falan düşünüyorum arkadaşlar. Aslında C2 olsaymış ne tatlı olurmuş lan. C1 garantide arkadaşlar. Neyse devam ediyorum ben. Açsa şaşarım ya. Vallahi açsa şaşarım. Ver lan Lin'ime. Lin'im istiyorum seni. Ama abi şansımın da bu kadar ya. Arkadaşlar çaktırmayın. Sanırım olayı anladım. Çok erken mor yanması gerekiyor. 3500 kaldı yani 3 kere daha açabileceğiz diye biliyorum. Evet. Ama neyse aç gitsin yani. Line feda olsun arkadaşlar. Yo şu yenmez mi ya? Neyse arkadaşlar çaktırmayın. 2085 kaldığına göre bu son. Evet. Evet arkadaşlar benim de şansım bu kadar. En azından başardık. Yaptık. Oyunu açıldığı günden beri oynuyordum. Günlük girişlerini falan yapıyordum. Red'de kastığım kadar yani kasabileceğim kadar kasmıştım. Şimdi Nemesis Banner'ı da düştüğünde buradan da çıkartacağım onu. Nemesis normal banner'lara düşecek diyorlardı. En azından Çin'de oynayanlar biliyor. 33 burada var. 140 token de burada var. 221 de burada var. Yani o Nemesis'te C6'ya yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya free to play oyuncusuyum. Asla bu oyuna bir yatırım yapmayı da düşünmüyorum zaten. Şimdi şöyle bir alalım hemen. C1 yapalım en azından arkadaşlar.
Ve şu takımı da artık değiştireyim ya. Vallahi sıkıldım. Simulakra'dan mı değişiyordu lan? Ha. Ha.
There seems to be a lot on. I have made a good performance since I'm.
Arkadaşlar kusura bakmayın, oyuna bayağı girmeyince.
There seems to be a lot on the to-do list.
Lan bu Ali daha güzelmiş lan. Neyse.
There seems to be a lot.
Şöyle bir kullanalım bakalım. Silahı da değiştirelim. Weapons kısmındaydı herhalde. Aynen. Arkadaşlar muhtemelen King'in şeyi yerine kullanacağım. Çünkü kırması da güzel diyebiliyor. Oy. Vallahi charge'ı bile güzel lan bunun. Bunu kim kullanmaz ya? Muhtemelen maxlayacağım arkadaşlar ama sizin önünüzde şu silahı bir deneyelim. Heh. Rüzgar elementi. Bir dakika, hediye kutumuzda ne var? Aa, bir şeyler gösteriyor mu? Aha. Başka? Püh, başka bir şey yok mu? Allah cezanı vermiyor oyun. Ay, benim canımı getirmiş. Ben bunu C3 yapacağım bu arada, kafayı taktım. Ne verdi? 100 kristal. Ne işime yarayacak? Hiçbir şey mi? Ah be abi. Gene de bir işime yaramaz. Jetonumuzu alalım. Aha lan 10 tane beleş verdi arkadaşlar. Aha. Var mı bir güzel patlatmamız? Başka neler verdi oyun? Al abi al. Oy. Aa, bunlar. Tamam. Tamam arkadaşlar, kabul ediyorum, oyuna çok sık girmiyorum ama. Ya buradan da anlamışsınızdır oyuna hiç girmediğimi. Hemen şuradan girip şu canımı açmaya devam edelim. Geliyor mu yoksa arkadaşlar? Arkadaşlar geliyor mu yoksa? Hadi. Hadi arkadaşlar gelsin. Peki. Ah be abi. Samir, Samir. Arkadaşlar Samir benim ömrümü yedi, emin olun. C Constellation'ı full. Fullledim ben bunu. <laughs> Gene de çıkıyor. <laughs> Beni Samir'den kurtarın lütfen. Neyse. Şimdi şuradan bir onlu daha açabiliyor muyuz arkadaşlar? Sanırım hayır demekti bu. Bir tane burada var. 9 tane, evet açamıyoruz. Daha kristal elde edemem mi ya? Yok mudur bir yerde?
Burada değil, burada değil. Bir dakika lan, yeni story geldi mi? Neyse bakarım sonra. Şurayı bir kurcalayayım. Belki gene beleş buluruz arkadaşlar ha. Şuradan 800 taşı ah be almışız. Bunu da aldık herhalde. Buradakileri aldık mı? Ha, go to complete diyor. Görevliymiş bunlar. Tamam. Kırmızı yanıyormuş. Alalım. Ne oldu bu şimdi? Bu ne oluyor ki? Neyse. Ama bu boş zaten. Alt tarafı açamayacağım için üzüleceğim arkadaşlar. Vallahi başka bir sebep yok. Şunu da yedirek hemen. Tamam lan, kapan. Bino Game'de muhtemelen aynen 97.liğe düşmüşüz. Hani arkadaşlar oyuna bayağıdır girmiyorum. Bir ay geçti. Hani askere gideceğim. Bakalım. Ona rağmen lan şey ver lan. Bunlar ne lan? Taş ver, taş taş. Bana taş ver. Lan taş ver taş. Ah be abi. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar sanırım 40 yılda bir işe yarayacak. Olur mu dersiniz? Bence olur. Bence olabilir yani. Lan 9 tane istiyor. Bunun tanesi kaç? Neyse böyle açalım arkadaşlar. Şimdi 74, 6, 3, 6, 9 tamam. 900 yetiyor arkadaşlar. Yani yetiyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar sizi hiç yormayacağım. Speedrun'dan 5 kere açacağım. Sonuncuyu gene bırakacağım. Şöyle bir açalım. Hiç yormayacağım. Çünkü tahmin edilebiliyor nelerin çıkacağı az çok. Geçen böyle yapmıştım arkadaşlar. Vallahi Nemesis satmıştı. Bu ne ya? Bu ne? Neyse. Son iki açılış arkadaşlar. Sonra videoyu sonlandıracağım.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Hazır mıyız? Oo. Ve evet arkadaşlar. Bu da çok güzel ya. Kullanıyordum ama kullanmayacağım. Ah, patladık arkadaşlar vallahi ya. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ya sonuca bakalım. Çıkarttık yani.